MyCryptoRadio Haber.
Rusya ile savaş halinde olan ve tüm dünyadan milyonlarca dolarlık kripto para yardımı alan Ukrayna, dün duyurduğu airdrop kampanyasını iptal etti. Açıklama Başbakan Yardımcısı ve Dijital Dönüşüm Bakanı olan Mihailo Fedorov'dan gelirken, bakan kısa süre içinde Ukrayna ordusuna destek için bir N F T projesi başlatacaklarını söyledi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu N F T yaratıcıları ve düzenleyicileri hakkında pazar yeri ihlali yaptıklarına dair endişelerini dile getiriyor. Ayrıca S E C, N F T'lerin menkul kıymetler gibi değeri olup olmadığını ve insanlardan para toplamak için kullanılıp kullanılmadığını masaya yatırıp soruşturma başlatıyor. S E C'e göre N F T'ler de menkul kıymet olarak kabul edilmeli. Güney Kore'nin en büyük kripto para borsalarından biri olan Gopax, yaptığı duyurusunda Rus hesaplarını ve I P adreslerini blokladığını açıkladı. Yerel medya tarafından aktarılan bilgilere göre borsa, Rus kullanıcılara ait olan yirmi hesabı engelledi. Gopax, bu kısıtlamaların Avrupa Birliği tarafından Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımlar sebebiyle alındığını vurguladı. Dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance'ın C E O'su Zhao, Rus vatandaşlar için planlanan yasakları reddettiğini duyurdu. Zhao, kara listeye alınan Rus vatandaşlar için yasaklama getirmenin normal olduğunu ve desteklediğini aktarırken, masum olan Rus vatandaşlarının ise bu olaylardan etkilenmemesi gerektiğini düşünüyor. Tron kurucusu Justin Sun, Ukrayna'nın kendisini bir Rus işgalinden korumaya çalışırken Tron kullanıcılarına ücretsiz kripto para göndermediği konusunda tepki gösterdi. Sun, Tron kullanıcılarının U S D T olarak bir nokta iki milyon dolar bağışta bulunduklarını ancak airdrop konusunda tamamen görmezden gelindiklerini söyledi. Sun'ın bu ifadeleri kripto para topluluğunda tepki yarattı. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, Rusya'nın ekonomik yaptırımları delmek için kripto para kullanıp kullanmadığının nasıl gözlemleneceği konusunda açıklamalarda bulundu. Yellen, kripto para ağlarının Rusların yaptırımları atlatma konusunda yardımcı olmaları durumunda anti para aklama kanunlarına tabi olacaklarını söyledi. Yellen ayrıca kripto para sektörünün her yaptırımın kolayca atlatıldığı bir yer olmadığını da belirtti. Çinli teknoloji şirketi Tencent, bir ticari veri takip aracına göre Çin Ulusal Fikri Mülkiyet İdaresi'ne sanal konserler için patent başvurusunda bulundu. Tencent'ın bu hamlesi, Çinli şirketlerin Metaverse ticari markalarını güvence altına almak için yarışmaya başlamasının ardından geldi. Japonya merkezli dev finans şirketi Nomura Holdings, Future Innovation Company isimli şirketini Digital Company olarak yeniden düzenleyeceğini ve dijital varlık ekosistemine giriş yapmayı planladığını duyurdu. Şirketin C E O'su Kentaro Okuda, Digital Company şirketinin dijital teknolojilere hızla adapte olabilmelerini ve müşteri hizmetlerini önemli ölçüde geliştirmelerini sağlayacağını ifade etti.
Fitch Ratings'ten yapılan açıklamada küresel ekonomik görünüme ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Yüksek enflasyon görünümünün küresel büyüme üzerinde baskı oluşturduğunun belirtildiği açıklamada, A B D'de bu yılın ikinci yarısında da enflasyonun çok yüksek seyretmesi halinde orta vadeli enflasyon beklentilerinin artabileceği kaydedildi. Açıklamada söz konusu senaryonun gerçekleşmesi halinde A B D Merkez Bankası'nın daha önce tahmin edilenden daha hızlı bir parasal sıkılaştırmaya girebileceği aktarıldı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dört lira on iki kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira altmış sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın sekiz yüz yetmiş dört lira, çeyrek altın bin dört yüz altı lira, yarım altın iki bin sekiz yüz on iki lira, tam altın beş bin altı yüz yirmi dört lira, gümüşün gramı on bir lira kırk iki kuruş, Brent petrol yüz on dört dolar elli bir sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.